Ay vallahi yani bak bir an önce şu işi bitirelim. Benim çok sinirim bozulmaya başladı. Şu bikinili ergen kızları denizde boğacağım yani. O olacak sonunda. Gülme yani sen rahatsız olma diye diyorum. Bakıyorlar da içine düşecekler.
Kıskandın mı beni?
Ne kıskanacağım ya? Ay şuraya bak. Altımı ıslatmışım gibi olmuş. Denizde oldu.
Ne yapıyorsun?
E çıkartayım işte de kurusun.
Ha, olmaz.
Ne olmaz?
Olmaz, çıkaramazsın.
Ya hayır kurutacağım işte güneşte.
Hayır, herkes bakar. Ne öyle deniz feneri gibi? Giy giy.
Sen beni kıskanıyor musun?
Yok canım, ne alakası var? İş yapıyoruz diye söyledim.
İyi, tamam tamam ama bak üstümde kurursa hasta olacağım yani. Senden bilirim söyleyeyim.
Tamam, bakarım ben sana.
Ya.
<laughs>
E yine bakıyorsun öyle.
Ne var, bakmayayım yani.
E bak tabii. E bakacaksın yani. <laughs> Allah göz vermiş. Bana bakacaksın yani.
Sana bakacağım tabii.
Kime bakacaksın?
Öyle mi?
<laughs> Ne?
Şey diyeceğim ben sana aslında.
Ne? Ne? Bir söylesen şunu.
Ee, ya
Demir Bey! Demir Bey!
ne var lan Kamil Bey?
Size bir şeyler ikram edelim. İçecek bir şeyler yollayayım. Şöyle karpuz yollayayım. Ha? Serin serin yersiniz.
Ha yollayın, karpuz kavun yollayın bize.
Yollayayım değil mi? Ben hemen hemen yolluyorum.
Turp suyu sıktın, onu da yolla Kamil.
Ay ya bıktım ya yani hep bir şey.
Hadi gel kabine gidelim.
Anlamadım ya. Ne öyle iki baktın diye yani oraya mı getirdin işi? Saçma sapan konuşma. Kabin mabin yok. Unut kabini.
<laughs> Çok eğleniyorum seninleyken biliyor musun?
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Ama kabini unut. Yani öyle bir şey mümkün değil yani. Sen beni ne sandın ya?
Hala kabin diyor ya.
Hayır bir şey diyeceğim yalnız. Şunu bir kafana sok. Ben senin o bildiğin kızlardan değilim. O takıldığın kızlardan değilim yani. Tamam mı? Ne o öyle kabinlerde fingir fingir? Tövbe tövbe.
Ya kızım şu tipsiz kabine girdi, hala çıkmadı. Şüphelendim, onun için diyorum. Araştırma için söylüyorum.
Ha, araştırma, inceleme, kamera şeysi falan. Tamam tamam hadi gidelim tabii araştıralım.
Birader bitmedi mi işin?
Kardeşim başka kabin mi yok? Ne dikildin tepeme?
Başka kabin yok. Hem ben burada soyunacağım. Ne yapıyorsun içeride iki saattir ayrıca?
Ne yapacağım? Mayomu değiştiriyorum. Islak ıslak üzerimde mi kurusun?
Dursun ya. Erkek adam değil misin? Erkek adam mayo mu değiştirir ıslak diye?
Sana ne be adam? Sana mı soracağım? Islak mı kuru mu değişti? Tövbe tövbe.
Bak ayar oldum sana ha.
Tamam Demir tamam sakin sakin. Tamam buyurun beyefendi buyurun.
Deli midir nedir ya? Şikayet edeceğim seni.
Uyuz oldum sana, fazla açılma. Açılırsan kurtarmam, boğulursun vallahi.
Ay sen de Demir ha abartıyorsun bazen gerçekten. Sana ne hem adamın ıslak mayosundan yani. Belli ki titiz bir adam.
Var mı bir şey?
Yok vallahi ya.
Dur bir de ben bakayım.
Yok hayır.
Ah.
Dur ne yapıyorsun? Hayır çıkar mısın dışarı yanlış anlayacaklar.
Ya neyi yanlış anlayacak? Dur bir dakika.
Ya saçma sapan hareketler yapma şimdi yanlış anlaşılacak.
Ya neyi yanlış anlayacaktı? Bakayım arkanın önüne. Ya.
Yapma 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 hiç bak hiç.
Ne yapma?
Demir ne yapıyorsun?
Ya.
Demir.
Ha.
Demir bak.
Ne?
Bu bakışlar falan bile fayda etmiyor. Sıkıştırmalar falan.
Dön bir. Ha.
Fantezi denemeleri.
Bir dakika bir dakika ya ne fantezisi? Jandarma kamerayı şurada aşağıda bulmamış mıydı? Benim izlediklerim üst açıdandı. Başka bir kamera daha olmalı buralarda.
Demir.
Ha?
Sen izledin mi o görüntüleri?
Ya Neco seyrettirdi.
Ya üf, üf diyorum sana ya. Sana ne ya? Sana ne milletin özel görüntülerinden? Nasıl izlersin? Röntgenci misin sen?
Ya ne alakası var Neco'yu bilmem ama ben tamamen adli bir durum için.
Meraktan değil yani.
Burada işte. Ha.
Aferin be.
Aha hafıza kartını çıkarmışlar.
Nasıl, ne o yani?
Yani görüntüler internette dolaşıyor olabilir demek.
Terledim ya. Aa, sıcak ya çok burası fena.
Rezalet. Vallahi rezalet. Can kurtaranlar kabinde mercimeği fırına veriyorlar. Gençlik bitmiş ayol.
Aa, yok öyle bir şey ya teyze. Yanlış anladın. Ayıp ama.
Belli belli. Sizi Kamil Bey'e şikayet edeyim de görün siz. Terbiyesizler.
Teyze yanlış anladın sen. Adli bir durum söz konusu.
Ne adliyesi be? Ne olmuş ki? Ben de burada giyindim.
Aa, iyi iyi yargısız infaz hak ettin ama sen bunu hadi.
Sen de mi burada giyindin? Hadi ya. Eyvah eyvah. İnternete çıktı sayıcı.
Terbiyesizler.
Meşhur oldun.